Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya efsane kasalar gelmiş. O kasaları açacağız. Hem de benim önceden biriktirdiğim kasalar vardı. Hem de onları açacağız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Ben bir tane kasa açtım. Hemen sınırsız hızlı silah çıkartma %10 geldi. Gördüğünüz gibi daha kasayı alır almaz. Sonra gittim ve tüm parayı bu <laughs> kasaya yatırdık. Bir de şundan çıktı. %25 hızlı canlanma çıktı ama bende %50'si vardı. O yüzden bunu kullanmayacağım yani bundan da çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi burada kasamız var. Ben önce bir sonucu 58'e bak, sonucu 58 çok uğurlu, bak söyledim. Bak benden duymuş olmayın. Sunucu 58 sınırsızların uçuştuğu bir yer. Bug'lı bir yer yani. Benden duymuş olmayın ama bak. Benden duymadınız. Sunucu 58'e girdim. Fatih kasası açtım bir tane. 7500 XP. Bir tane daha açtım arkadaşlar. 5000 XP. Abi ne yapıyorsun? Efsane bir arkadaşak. 200 mat. Abi dur dur. Bir sunucu 1'e girelim. Sunucu 1. Bir 1 dedik, 2'ye girdik. Belki bu bir işarettir. Dur tekrardan gireceğim 2'ye. İşarettir belki bu. Açtım Fatih. 7500 XP verip verip duruyor arkadaşlar. Genel açtım. 20k ZP iyi. 20k iyi. 20k daha. Çok iyi. 50k, 50k ZP. 90k geldi toplam buradan. Bu efsane oldu. Efsane bereket açtık. 200 materyal. Bu ev 200 materyal veriyor. 40 yıldız. 40 yıldız neydi o? 10.000 ZP daha. Fatih açalım. 10 tane süper kuantum ne chat? Uy, 10 tane süper kuantum, 7500 XP, 10.000 ZP, 50.000 ZP, 10.000 ZP, Bir tane kuantum, 11 tane kuantumumuz var. Ne oluyor? Ne oluyor chat? Albay açtık. 6500, 15 yıldız, 5000 XP, 5500 ZP, 6500 ZP, 6500. Şimdi ne yapalım? Bence sonucu kaça girelim? Dur, kayıtta mıyız? Sonra fail olmayalım bak. Fail olmayalım. Ha, kayıttayız arkadaşlar. Bu arada 1 Haziran'da şarkımız çıkıyor. Sizlerden büyük bir destek bekliyorum. Umarım desteklersiniz. Şimdi çantaya girdik. Buradan şu kasa bugün geldi ve sınırsız dağıtıyor. Şöyle 5 tane daha aldım hatta. Gerçekten kasa sınırsız dağıtıyor. Bir tane kuantum açtım ya. Bakalım kuantumdan ne gelecek, merak ettim.
AK-47 kuantum yoktu. Gerçekten yoktu arkadaşlar. AK-47'ye kuantumumuz yoktu. Keleşe kuantum yoktu. Vallahi yoktu. Hiç yoktu. Olmayan silahı. Aa, bu bozuk bu arada. Bu bug'da. Normalde bu çıktı. Bug'da ama. Uf, olmayan bir silah geldi be. Vallahi sevindim. Şimdi ne yapalım? O zaman şu kasadan bir tane açtım. 7 günlük dokunulmazlık geldi. Bir tane daha açtım. 7 günlük çelik yelek %5. Bir tane daha açtım. Abi niye böyle yaptı bu kasa? Bir şey diyeceğim. Bu kasanın oranları sabah daha yüksekti. Abi. Abi ne yapıyorsun? Kasa. Kasa. Oğlum bu kasa sabah sınırsız dağıtıyordu la. Arkadaşlarım hep sınırsız çıkardı bundan. Ben de çıkarttım iki tane de. Yok chat, bu kasa bozulmuş. Sınırsız abi zaten vardı ya. Zaten vardı bu bende. Yapma, onluğunu ver, beşliği zaten var ya. 7 günlük hızlı silah çıkartma %20. 7 günlük hızlı doldurma %10. Arkadaşlar aynı şeyden 3 kere verdi ya. Aynı şeyden 3 kere verdi ya. Aynı şeyden 3 kere verdi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi böyle bir şey olamaz ya. Aynı şeyden 3 kere verdi. Yemin ederim aynı şeyden 3 kere verdi ya. Bir tane daha açtım arkadaşlar. 7 günlük tepme azaltıcı %5. 7 günlük ekstra şarjör. 7 ya bu sonucu ne ya? Bu sunucu 31'e girdik. Şuradan hemen ne açak? Şundan açak yine ya. 7 günlük tepme. 7 günlük hızlı doldurma. 7 günlük hızlı canlanma. 7 günlük hızlı canlanma. Zaten bunlar bize sınırsız. Bu da bize sınırsız. Bu zaten sınırsız gibi bir şey oldu. Bu yoktu. Bu iyi olur. Bu zaten sınırsız. Bu zaten sınırsız. Yani Zula senin yapacağın işe tüküreyim ben. Alınmaca, gücenmece yok ama Zula. Senin yapacağın işe tüküreyim ben Zula. Neyse ekstralarımızı fullledik. İşinin yanından bak. Dur şunu koyacağız. Hızlı ateş koyacağız. Yani ekstra şarjör 2'yi koyalım. Şimdi kaç kasamız kalmış? 2, 10, 19, 33, 41, daha çok kasamız varmış. Bir tane süper bereket açtım. 9. Bu arada Zula pesimiz kaç seviye oldu arkadaşlar? Oo, Zula pesimiz de baya baya geldi ha. Şunları da alalım. Yıldız çıktığı için.
Zula pasımız da baya baya arttı. 100 kobalt verdi buradan da. Şöyle geri diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir tane AKS gelmiş. Sizlere bunu da deneyelim. Bayram AKS gelmiş. Bundan da bir tane çevirelim şöyle. Siz de videomuza like atmayı unutmayın o arada. Çevirdik. Efsane hasım kasası geldi. Geçtim bunu. Bu alınmaz herhalde ya. 3 günlük çelik yelek %10. Bu da alınmaz. Buradan bana ne verebilirsiniz ula? Şu olur. 2 adet süper Nisan verdi. Hemen açtım bir tanesini. Bir günlük karambit. Bir tane daha açtım. Bir günlük ikili bomba. Bir tane daha açtım. Tur anahtarlık garantili deste. Şu materyal bayram kasasını açtım. 500 mat. Abi niye bu kadar kötü veriyorsun ya? O zaman arkadaşlar kasa açılımı part 1 videomuzun sonuna gelelim mi? Bence gelelim. Kasa açılımı part 1 videomuzun sonuna gelelim. Kaç dakikalık olmuş? 7 dakika 48 saniye olmuş. O zaman şöyle son bir ne yapalım var ya, markete gidelim. Markete gidelim. Şuradan ne yapalım? Şundan 5 tane daha alalım arkadaşlar. 5 tane daha açalım bu videonun şerefine. Bir sınırsız vermedi gitti düzgünce ya. 7 günlük dokunulmazlık. 7 günlük çelik yelek %10 iyi bak. Çelik yelek iyi. 7 gün <laughs> 7 günlük sınırsız bunlar. Tapmayacağım sana Zula. Chat. Bir helal olsun. Bu sınırsızla bu videoyu bitirelim. Videoyu sınırsızla açtık. Sınırsızla kapatalım. Sınırsızla açtık. Sınırsızla kapatalım arkadaşlar. Sınırsızla açtık. Sınırsızla kapatalım. Bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kasa açılımı part 2'de bu kasaları açacağız. Kuantumlarımız var daha burada. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi bayramlar bu arada.